Bu madde Elazığ Belediyesi'ne bu 5. seferdir geliyor. Bakın bundan önce 4 defa reddoldu bu madde. Bu meclis geçen ta Mücahit Bey zamanında olsun, geçen dönemde olsun 5 defa, 4 defa bu talebi reddetti bu meclis. Belediye geldi. Biz bunu çok inceledik. Gerçekten bir mağduriyet var ama ya, belediyenin yapacağı bir şey yok burada başkanım. Yani siz bir vatandaşa ben senin arsanı buradan aldım, şuraya koydum diyemiyorsunuz. Biz arsa nakli yapamıyoruz belediye olarak. Bu vatandaş diyor ki benim yerimi yeşil alan yapın, arsamın yerinde konut alanı yapın, yeşil alanda bunu değiştirin, bana eski parselimde yer verin diyor. Bu mümkün değil. Yasa da buna müsaade etmiyor. Yönetmelik de buna müsaade etmiyor. Bunu herkes biliyor. Bunu sizin grup da biliyor, Sayın Başkanımız da biliyor. Eski meclis üyesi arkadaşlarımız da biliyor. Şimdi bunu geldi. Bu eğer ertelenecekse niye meclise geliyor? Niye komisyona havale ediliyor?
Evet.
Meclise geliyor. Ertelenip ne yapacaksınız başkanım? Ertelenip ne yapacaksınız? Ben başkana soruyorum, komisyon başkanına.
Erteleyelim, komisyon tekrar değerlendirsin, bir nihai karar versin artık bu konuda.
Diyor ki yerine gidip bakacağız. Başkanım biz burayı ezberledik.
Karar vermiş zaten abi.
Yani yerine ne bakacak? 5 defa reddolan bir şeyi niye getiriyorsunuz tekrar meclise? Ve niye erteliyorsunuz?
Normalde
Evet.
Ne yapacaksınız? Yani bunu hal mi edeceksiniz? Bunun çaresi yok. Bunun çözümü yok bunun. Mahkemeyi kaybetmiş. Mahkemeyle vatandaş kaybetmiş.
Yani eşdeğer oranda olması için.
Gerçek tabii kaybet.
Mümkün değil. Ben bundan bir şey anlamıyorum. Niye erteleniyor bu?
Yani neticede komisyonumuzun, komisyon başkanımızın talebi bu gündem maddesinin ertelenmesi.
Hayır, öyle bir talep yok. Bize gelen talepte red talebi var. Burada işte bu komisyon kararı 5 nolu karar burada başkanım.
Yani bu gündem maddesinin ertelenmesini oya sunuyoruz başkanım. Kabul edersiniz, etmezsiniz ya.
Reddine karar vermiş komisyon. Komisyon kararını siz uygulamıyorsunuz. Siz o şimdi diyor başkanım olmaz.
Komisyonumuz diyor ki şimdi bu maddenin ertelenmesini önümüzdeki ay görüşelim diyor.
Şimdi diyor olmaz. Bakın burada komisyon reddetmiş bunu. Reddetmiş.
Başkanım bu
Ya şimdi diyor olmaz ki böyle her dakikada bir fikir mi değiştiriyorsunuz?
oy birliğiyle reddedildi ya.
Siz baskı yapıyorsunuz reddolması için.
Oy birliğiyle reddedilmiş ya başkanım.
Yönetim baskı yapıyor.
Ya komisyonun öyle bir kararı var.
Komisyon üyeleri
Komisyon diyor ki bunu erteleyin, önümüzdeki ay
O zaman niye bu karar
hayır red neden red
görüşelim tekrar.
meclise geliyor?
hayır.
Ertelenmesinde ne sakınca var?
Başkanım diyorum ki
Ben onu anlamıyorum.
Başkanım niye erteliyorsunuz?
komisyon üyelerinin red nedeni ne başkanım? Onu Behçet Başkan'la aynı fikirdeler mi yoksa başka bir neden mi?
Bir izah etsin komisyon başkanımız niye bu ertelenmesini talep ediyor, onu da bir söylesin.
Tamam onu diyor başkanım. Biz bilgi sahibi olmaz mısın hocam?
Başkanım bakın özür diliyorum.
Meclise bilgi versin. Başkanım müsaade edin.
Bir kararın reddolması için bir gerekçe olması lazım. Gerekçe ne? Ne gerekçeleri
Komisyon başkanımız
İşte bir
erteliyorsunuz?
cevap versin konuyla alakalı.
açıklasın.
Serhat Bey, Komisyonlar birliğiyle almış bir karar var.
Peki başkanım bir dakika.
Şimdi ertelenmesini istiyorsunuz. Bir saniye müsaade edin.
Komisyon olarak yerine gitmemişlerse, görmemişler nasıl bu kararı veriyorlar, red kararını? Böyle bir şey olur mu? Gidip yerine bakacağız diyor arkadaşımız. Yerine bakmamışsa niye bu kararı vermişsin o zaman? Gitmeden.
Gerekçeniz ne Serhat Bey bu
Başkanım
Olur mu böyle bir şey?
erteleme?
o da bizim hatamız başkanım.
Böyle bir saçmalık olmaz başkanım ya.
Gidip yerinde bakacağız, ona göre kararına varacağız başkanım.